Ailenle kavga etmek günah mıdır? Çoğu insan aile içi tartışmaları normal görür. Bağırmaların, kapıların çarpılmasının, incitici sözlerin olur böyle şeyler olduğunu düşünür. Ama ruhsal alanda aile içindeki çatışma asla zararsız değildir. Evin atmosferini değiştirir ve içindeki herkesin kaderini etkiler. Tanrı bu buyruğu boşuna vermedi. Annene ve babana saygı göster ki ömrün uzun olsun ve işlerin iyi gitsin. Eğer onur bereket getiriyorsa onursuzluk da tersini getirir. Bir aile üyesini sözlerinle her yıktığında, öfkeyi varsayılan tepkin haline getirdiğinde Tanrı'nın açık kalmasını istediği ruhsal kapıları kapatırsın. İsa şunu söyledi: kendi içinde bölünmüş bir ev ayakta duramaz. Bu şu anlama gelir: sürekli kavga eden bir aile gücünü kaybeder. Kin tutan bir aile korunmasını kaybeder. Düşmanın hayatını yıkmasına gerek yoktur. Evini yıkarsa yeter. Bölünme onun en sevdiği kapıdır. Tanrı aile birliğini kutsal sayar. Mezmur yüz otuz üç, birliğin ruhsal gücünü açıkça gösterir. Kardeşlerin birlik içinde yaşaması ne iyi ne güzeldir. Çünkü Rab orada bereket buyurmuştur. Birlik, herkesin kusursuz olması demek değildir. Birlik, birbirinize karşı değil, birbiriniz için savaşmanız demektir. Tanrı, birliğin olduğu yerde bereket buyurur ama çekişmenin yaşadığı yerde bereket barınamaz. Yuhanna açıkça söyler, gördüğü kardeşini sevmeyen, görmediği Tanrı'yı sevemez. Ailenle olan ilişkin karakterini açığa çıkarır. Duaların değil, kiliseye gidişin değil, iyi niyetlerin değil, kendi evindekilere nasıl davrandığını ortaya koyar. Her hakaret, her kin, her saygısızlık onlara verdiğinden daha büyük ruhsal zararı sana verir. Çünkü onursuzluk bir bumerang gibidir. Başkalarına atarsın ama sana geri döner. Bu yüzden Özdeyişler on bir yirmi dokuz uyarır. Kendi evini sıkıntıya sokan rüzgarı miras alır. Hiçbir şey kazanmazsın, huzuru kaybedersin, netliği kaybedersin, lütfu kaybedersin. Evini sarsan hayatını sarsar. Ama umut var. Bu döngüyü bugün kırabilirsin. Tanrı bizi öfke döngülerinde bırakmaz. Şöyle der: herkesle barış içinde yaşamaya gayret edin. İbraniler on iki on dört.